Varmış, bir yokmuş. Uykuyu çok seven Pofuduk adında tatlı bir ayıcık varmış. Kış yaklaşınca Pofuduk rahatça uyuyabileceği yumuşacık bir battaniye aramaya başlamış. Ama ne kadar denese de hiçbir battaniye onu tam anlamıyla ısıtamıyormuş. Bir gün ormanda gezerken yaşlı bir kirpiyle karşılaşmış. Kirpi elinde rengarenk bir battaniye tutuyormuş. Pofuduk merakla sormuş. Bu battaniye neden böyle ışıl ışıl? Kirpi gülümsemiş. Bu sihirli bir battaniye. Onu sıcak tutan şey sevgiyle paylaşılmasıdır. Eğer biriyle paylaşırsan seni sımsıcak yapar. Pofuduk önce şaşırmış ama sonra denemek istemiş. Küçük tavşana battaniyenin bir köşesini vermiş, sonra minik sincaba. O gece battaniyeyi arkadaşlarıyla paylaşarak uyuduğunda içinin sımsıcak olduğunu hissetmiş. Meğer en güzel sıcaklık, dostluk ve sevgide saklıymış.